Abi hobi Ali.
Ne bir daha bir daha sor. Ne?
Tayyip Bey bana ne hediye getirdiniz? Hiçbir şey mi?
Evet.
Hı.
<laughs>
Mal. <laughs> Sen
Ama önce bir hobi A, hobi ana ben haydi olsun var.
torpil atarsa jandarma kızıyor. Yangın çıkıyor.
Biliyorsun çıktı. Yok hobi yapma, yok yok yapma.
Ben sana
Jandarma tanıdık ama değil mi? Tanıdık. Jandarma tanıyor seni.
Ee,
E, jandarma söverse Mete'ye kızar, sana kızmaz.
ben ben, ben vermem ki torpil.
oh da dayı. Ya memang memang ata
To torpil
Şöyle ha?
ata ata.
dükkana torpil patlatırsak dükkandaki torpiller ne olacak?
Ha hobi.
Buradaki torpiller de gider.
Yok ki ben satmam ki. Yazın satmam ben.
Mama mama.
Malcıya bak. <laughs>
<laughs>
Tayyip ben sana kaç tane gözlük verdim?
Yok.
Dört.
on tane oldu mu? yirmi tane oldu mu?
Oldu.
Tesbih on oldu mu?
Oldu. Oldu. Bir bir mi?
Başka? Hı.
Şuraya şuraya bir
Ayakkabı.
Evet, meme.
Hı.
Evet.
Sen bana ne hediye getirdin canım?
Yok.
Mal. Hı.
ama on tane gözlük vermiş Tayyip, sen de hiç hediye vermemişsin ki buna.
Ne onu ya, gözlük standını bitirdi komple, gözlük standını. Bir kutu gözlük vardı arkada, bitirdi tümünü. Yerini bilirdi, giderdi alırdı, giderdi alırdı.
Abo.
Yine aynı.
Hmm.
Gözlüğün var bir sürü, bir sürü gözlük var. Kırıldı mı o gözlükler? Nereye gitti?
Hep yetti. Bir huyadı.
Burada en çok, bu köprüde en çok kimi seviyorsun desen bak.
Yusuf, abi.
Kürşat'tan sonra sonra kimi seviyor?
Bunu. Ahmet.
Kim o?
Ahmet hep hata.
Ayakkabıcı.
Mama, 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 noa, noa, neydi?
Beni? Beni?
Yok, onu memem.
Ben.
Yok, onu memem. Yok,
<laughs> Yok onu vermem, yok onu vermem.
<laughs>
<laughs>
Kola verdim mi oğlum ben sana?
Ne?
Gözlük verdim mi?
Meme, meme,
Tesbih verdim mi?
Hadi iste bakayım, kola verecek mi bir?
Ayakkabı verdim mi?
meme. Mama, mama, mama.
Tamam sen dolaptan al kola haydi.
Şu an ne istiyor? Ne istiyorsun sen şu anda?
Dolaptan kola al haydi.
Ha, ya, o.
Yüz.
Kola, dolaptan kola al dedi.
Yusuf.
Abi
O.
Sana, sana bedava bu haydi.
yirmi dört tane şey. yirmi dört tane şey.
Aha, kola al dedi lan.
yirmi beş tane bundan.
Büyük mü ufak?
Şuna da ya.
He.
Hep abi, büyük mü ufak mı?
Büyük al oradan.
Aha, büyük dedi.
Bu iyi bak.
İyi de
Kaç lira?
yirmi dört kavanoz.
iyi de diyor ya.
yirmi beş şey kapak.
Bak yine yine akı akı vurdu şey.
Şimdi akıl oldu mu?
Bir hadi baba çarpı.
Öf, hangi kolayı alacağız? Olur mu? Oğlum bayağı büyük alıyorsun sen ha.
Beş.
Şimdi Mete'ye bir teşekkür et, tamam.
İbrahim. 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 Çok daha yok.
Afiyet olsun canım.
Ha, işe işe abi olsun.
Tamam. İnşallah arabam olsun da hava atarım.
<laughs> Araba olsun mu diyor.
Süper. <laughs>
Şey değil mi?
İyi.